Merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Altunkaya. Mail adresim mehmetaltunkaya@gmail.com. Bugünkü dersimiz listbox. Bunun için öncelikle bir proje açıyoruz. Ben projemi açtım, hazır. Şimdi geliyorum. Formuma listbox'ı ekliyorum. Tools araç kutusundan listbox'ı ekledim. İstersem üzerine çift tıklıyorum. İstersem sürükle bırak yöntemini de kullanabilirim. Listbox'ın özelliklerine bakalım. Listbox listelemedir. Sadece name özelliği var. İstediğimiz name'i verebiliriz. Liste diyeyim. LST liste dedim ben arkadaşlar. Şimdi bunun içine ekleme nasıl yapabiliriz? Şuraya basıp öğe düzenle diyebiliriz. Bu şekilde buraya girdiğimiz öğeleri direkt list box'a kendi otomatik ekliyor. Bakın ekledi. Veyahut da biz kendimiz de butona tıklayarak da ekleyebiliriz. Bunun için bir tane buton ekliyorum. Butonuma name veriyorum. Ekle. Btn ekle diyorum. Şimdi geldim. Butonuma çift tıkladım. Şimdi butonuma çift tıkladığım zaman list box'a eklenmesini istiyorum. Bunun için yapmam gereken liste lst liste nokta items diyoruz. Bir şey eklemek istiyorsak item nokta add ekle, parantez içinde ne ekleyelim? Şehir olsun. Malatya diyorum. Malatya. Başka ne eklesin? Yine liste nokta items nokta add diyorum. Parantez içinde Elazığ diyorum. Ne ekleyeceksem böyle tek tek yazıyorum. Kaç tane eklemek istiyorsam butona tıkladığı zaman bir de Adıyaman yazdık mı? Adıyaman dedik. Şimdi 3 tane il ekleyecek ben ekleye bastığım zaman. F5 dedim.
Şu anda bir tane var. Ekledim. 4 tane oldu. Malatya'yı biz kendimiz şurada items'inden girmiştik. Yine bunu buradan girip silebiliriz. Bize bağlı bir şey. Tamam dediğimiz zaman bakın silindi gitti. Bir daha çalıştırıyorum. İçi boş. Ekle dedim, geldi. Nasıl oldu? Ondan bahsedeyim. Eklemek için items diyoruz. Items listenin içindeki elemanlar demek. Add listenin içine eleman ekle demek. Add. Ekle diyerek bunu direkt ekliyoruz. İkinci bir özelliğimize geliyorum. Temizleyebiliriz. İçini komple. Text'ine temizle dedim. Name'ine btn temizle yazıyorum. Temizle dedim. Şimdi geldim btn temizleye çift tıkladım. Btn temizle çift tıklanınca ne olacak? Şöyle göstereyim. Ekleye bastıktan sonra temizle dediğimiz zaman komple içini temizleyecek. Bunun için yapmamız gereken lst liste nokta items nokta items elemanlardı. Clear demem yeterli olacak. Listenin içini komple temizleyecek. F5 dedim. Ekle, temizle. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey de olabilir. Ekle dedim. Bakın seçtim. Sadece bir tanesini silmek istiyorum ama hepsini siliyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bundan bahsedeyim. Yeni bir buton daha ekledim. Text'ine seçili olanı sil yazıyorum. Olanı sil. Name'ine btn seçili sil diyorum. Gelip çift tıklıyorum. B seçili olanı nasıl alıyoruz? Öncelikle silmem gerekiyor değil mi? Remove yapmam gerekiyor. Bunun için yazıyorum liste lst liste nokta items, items elemanlar. Bunu bir kere unutmuyoruz. Listenin içindeki elemanını clear değil remove diyorum. Remove dedim, temizle. Neyi temizleyecek? Listenin içinde seçili olan elemanı. Bunu da nasıl alıyorum? Liste nokta select item. Seçili olan eleman. Bu seçili olan elemanını verir bize. Select item. Bu remove'sa siler. Seçili olan elemanı siler. Bakalım. Bakın ekle dedim. Seçtim. Tek tek siliyorum. İstersen şöyle sildim. Tek tek silebiliyorum. Aynı şekilde dışarıdan veri girişi de yapabiliriz. Bunun için de bir tane text box ekliyorum. Text box ekledim. Bir tane de buton ekledim.
Geliyorum, butonun ismini değişiyorum. Btn değil. Ekle diyorum. Name'ini değişiyorum. Btn ekle var zaten. Btn eklen diyorum. Eklen. Şimdi geldim, çift tıkladım. Ne yapacak? Text box'ın içindeki bilgiyi içeri atacak. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Lst liste nokta items nokta add dedim. Parantez içinde bunu nasıl ekleyeceğim? Dışarıdan gelen bilgi olduğu için text box birden alıyorum. Text box 1 nokta text'in ekle diyorum. F5 dedim. Bakın ekledim. Buraya gelip yazıp ekle diyorum. Gördüğünüz gibi ekliyor. Şuradan seçtim, sildim. Ama bakın bunun içinde bilgi kalıyor. Bu bilginin kalmasını istemiyorsam ne yapmam gerekiyor? Text box 1'i clear yapmam yeterli olacaktır. Şimdi içinde bilgi kalmayacaktır. Ekle dedim. Bakın ekledi, sildi. Ekledi, sildi. Ekledi, sildi. Bir tane de boş ekledi. Şimdi geliyorum. Mesela burada Malatya var. Bir tane daha ekliyorum. Malatya diyorum. Bir daha ekliyor. Ben bir daha eklemesini istemiyorum. Bunun için yapmam gereken ne? Bir tane if döngüsü kuruyoruz. If diyorum. Parantez içinde lst liste nokta items nokta contains nesnesi var. Bu listenin içindeki elemanların adını tutuyor. Parantez içinde text box 1 nokta text diyorum. Süslü parantez açıyorum. Şimdi ne yaptım? Dedim ki text box'ta gelen bilgi liste, yani list box'ımın içinde varsa ne olacak? Message box mesaj çıkaracak bana. Message box nokta show diyorum. Parantez içinde eklemek istediğiniz eleman mevcut diyorum. İstediğim elemanı ekledim. Eğer mevcut değilse else diyorum. Parantezimi açıyorum. Şuradaki işlemi yaptırıyorum. Bir daha F5 dedim. Bakın ekle dedim. Malatya bir daha yazıyorum. Malatya. Ekle diyorum. Ekledi. Bir tane daha Malatya yazmam yeterli olacak.
Mevcuttur. Neden bir öncekinde ekledi? Bir öncekinde dikkat ederseniz Malatya'nın M'si büyük. Şurada eklediğimde M'si küçük. İkinci defa eklediğimde mevcut diyor. Mesela Elazığ diyeyim. Elazığ. Elazığ'ın E'si küçük. Burada büyük. Ekle dediğimde ekleyecek. İkinci defa şu yanlış olmuş. Siliyorum. Elazığ ekledi. İkinci defa aynı şekil yazdığımda eklemeyecek. Bakın mevcuttur dedi bana. Buradan seçili olanı sildim. Devam ettim. Bir de listenin içinde kaç tane eleman olduğunu bulan bir sayı var. Onu kod var. Onu göstereyim size. Bir tane de label ekliyorum. Şimdi buton 2 sayıyı bul diyeyim. Text'ine butonun sayı bul. Name'ine btn sayı diyeyim. Btn sayı. Label'ın text'ini siliyorum. Name veriyorum label'a. Lbl sayı dedim. Şimdi geldim sayı bulu. Sayı bulu. Çift tıklıyorum. Lst liste nokta items nokta count arkadaşlar. Count sayı demek. Sayıyı nereye yazdıracak? Hayır. Sayı dedim. İlk baş sayıyı nereye yazdıracağım? LBL sayıya değil mi? LBL sayı nokta text. Bunu yazıyorum. Eşittir dedim. Sayıyı nereden çekeceğim ben? Listbox'ta çekeceğim. Lst liste nokta items. Elemanlar. Listenin elemanlarıyla ilgili bir özellik olduğu için items diyorum. Count nokta to string. Şimdi ne yaptım? Ondan bahsedeyim. Listenin elemanlarının sayısını count bana bunu verir. Ama bu integer türünden verir. Bunu string türüne çevirmem gerekiyor. Çünkü lbl sayı string türünde değer gösteriyor. Bunu da string türüne çevirdiğim zaman olay bitecektir. Lst listenin eleman sayısını lbl sayıda gösterecek. F5 diyorum, çalıştırıyorum. Bakın ekliyorum. Sayı bul diyorum. 9 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane daha ekleyeyim. Ekle dedim. Sayı bul dedim. 10 oldu. Listbox'la ilgili yapacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Takıldığınız yerleri mehmetaltunkaya@gmail.com adresine gönderebilirsiniz. Sizlere yardımcı olmaya çalışırım. İyi günler.